Herkese yeniden merhabalar. Bugünkü konumuz Jüpiter ve Satürn. Bu iki gezegenin burçlardaki etkisi. Öncelikle Satürn sınav gezegenidir ve Satürn'ü hafifletmenin yollarından birincisi Jüpiter'i çalıştırmaktır. İkincisi de Satürn'ün karşı evini çalıştırmaktır. Burada Jüpiter'de konuya başlayalım. Eğer ki Jüpiter'iniz Koç burcundaysa burada kişinin Jüpiter'i Koç'u nasıl çalışması gerekiyor derseniz kişinin keşfetmesi ve geliştirmesi gereken yön tamamen kendisidir. Bencil davranmaması gerekiyor. Aceleci, sabırsız, sinirli bir tavrı varsa bunu dengeye getirmesi gerekiyor. Ben bilirim, ben yaptım tavrı biraz hakim olabilir. Megalomanlık verebilir. Buna eğilim verebilir. O yüzden bunlara dikkat edilmeli. Bir de parayı elinde tutmakta da zorlanabiliyorlar. Ama olumlu tarafta ise kişiye liderlik vasıfları verebilir, özgürlük tutkusu ön plana çıkabilir, girişimci öncü bir ruhu olabilir, cesaretli olabilir, savaşçı bir ruhu olabilir. Ama dediğimiz gibi ego, kibir varsa bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda uzun yolculuklar yapma, gezme, eğlenme, okuma, öğrenme, kişi bunlara da önem verebilir. Eğer ki Jüpiter'iniz Boğa burcuna yerleştiyse, Boğa'dayken en güzel, en bereketli konumlarından birisidir. Özellikle bir de ikinci eve yerleştiyse ve güzel açılar alıyorsa burada para konusunda güzel şanslı etkilere sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda sekizinci eve yerleştiğinde de yine güzel olumlu açılarda burada da güçlü destekli çalışır. Jüpiter Boğa'dayken maddi kaynakların verimli ve doğru kullan- kullanılmasıyla alakalıdır. Para kazanma, mal mülk edinme bunların önünü açar. Fiziksel konfor kişi için önemli olabilir. Lüks, konfor, rahatlık bunlar ön plana çıkabilir. Ve boğa yerleştiğinde kişinin orta yaş sonrası biraz yeme alışkanlıklarına da dikkat etmesi gerektiğini anlatır. Eğer ki Jüpiter'iniz İkizler Burcu'na yerleşmişse, burada kişi konuşkan, iletişimi güçlü, ikna kabiliyeti yüksek bir yapı verebilir. Bilgi edinme ve bunu yaymaya eğilim verebilir ve özellikle burası üçüncü evdeyse, dokuzuncu evdeyse bu daha çok ön plana çıkar. Özellikle dokuzuncu evdeyken kişi akademisyenlik veya yurt dışı konuları, on ikinci evdeyse de yine yurt dışı konuları verebilir. Olumsuz açıda ise her şeyi herkese anlatan bir tavır verebilir. Bilgiler derine inmeden yüzeysel kalabilir ama öğrenmeye açık olduğundan kişi biraz da diplomatik alanda da yatkınlık ve başarı da verebiliyor. Bunu da söyleyelim. Sonrasında Jüpiter'iniz eğer ki Yengeç burcundaysa, Jüpiter Yengeç'te de bolluk, bereket, güzel enerjide çalışır. Güzel açılardaysa eğer kişinin paraya ulaşmasını kolaylaştırır. Aynı zamanda Yengeç'te ailesine, evine bağlı bir yapı verebilir. Dördüncü evi de güçlüyse, Yengeç'te güzel gezegenleri varsa, güvenlik, aile bunlar kişi için önemlidir. Parasını doğru kullanan, herkese yardım etmeyi seven bir yapı da verebilir.
Ve dediğimiz gibi dördüncü evde ise burada kişi mal, mülk, gayrimenkul konuları güzel açılarda bunlarda da destekler. Sekizinci evdedir. Bu sefer örnek veriyorum miras konularını destekler. Dokuzuncu evdedir. Yurt dışı ile ilgili durumlar aktif olabilir. Burada da yengeç güzel etkilerle çalışabilir. Jüpiter'iniz eğer ki Aslan Burcu'na yerleşmiş ise burada kişiye organizasyon yeteneği verebilir, sanatsal yetenekler verebilir. Gösteriş, süs, lüks bunlara kişi önem verebilir. Genelde toplum içinde hızlı yükselip maddi varlığa sahip olabiliyorlar güzel açılarda. Ayrıca borsa, bitcoin gibi biraz riskli yatırımlara da ilgi duyabilirler ama tabii ki dikkatli yapmak gerekir. Bir de kilo sorunları ve ailede varsa kalp sağlığına da özen göstermesi gerektiğini anlatır. Jüpiter'iniz Başak Burcu'na yerleşmişse burada kişi çalışkan, disiplin, düzenli bir yapı verebilir. Para kazanırken biraz sabit gelir verebiliyor. Tabii ki burada ikinci ev ve para göstergeleri de çok önemli. Burada emek karşılığı parayla alakalıdır, para verilmesiyle alakalıdır. Yatırım olur ama sınırlı miktarda olabilir. Sonrasında Başak'ta daha çok mantık ön plandadır. Duygudan ziyade tam mantık öne çıkıp daha detaylar, analiz etme, mükemmeliyetçilik, bazen vesvese tarzı durumları da aktif edebiliyor. Eğer ki Jüpiter'iniz Terazi burcuna yerleştiyse, burada kişinin adalet duygusu yüksektir, sevgi dolu olabiliyor, uyumlu insanlar olabiliyor, sanatta yetenekli olabiliyor, o yaratıcılık, estetik algısı güçlü olabiliyor. Genelde toplum içinde saygın konumlar bulmak ve üst düzey kişilerle bir arada olma durumlarını güzel açılarda destekleyebiliyor. Jüpiter Akrep'te ise burada kişi derinlemesine araştırmayı seven, tutkulu, hırslı bir yapıya sahip olabilir. İstediklerini iyi ölçüp biçer, hedeflerine güçlü arzularla bağlanır, fırsatları değerlendirme konusunda başarılıdır. Olumsuz açılar varsa miras, nafaka, borç, krediler bu dokuzuncu ev konularında sorun yaratabilir. Bir de Jüpiter Akrep'te, Akrep'teyken kişi görünenin ardındakini bilmek, her şey derinine inmek isteyebilir, gizli ilimlere merak duyabilir. Bunlar Jüpiter Akrep için önemlidir. Jüpiter'iniz Yay burcundaysa burada kişi farklı kültürleri, farklı insanları tanımak isteyebilir, ufkunu, vizyonu genişletmek isteyebilir. Sonrasında hukuksal konularda destek sağlayabilir, sezgileri güçlü olabilir. Entelektüellik, bilgi edinme, bilgiyi yayma kısmı burada ön plana çıkabilir. Jüpiter Oğlak'a yerleştiyse, Oğlak biliyorsunuz ki çalışkanlık, sorumluluk, mükemmeliyetçilik, detaycılık daha çok bununla alakalıdır. Ki altıncı eve yerleşmişse, onuncu eve yerleşmişse, kariyer etkileri aktifse ve olumlu güzel açılar alıyorsa burada kariyer anlamında, otorite anlamında güzel güçlü etkiler verebilir. Üst düzey yönetici pozisyonları dahi burası için desteklidir. Jüpiter'iniz Kova burcunda ise Kova bildiğiniz gibi arkadaş canlısı, hümanist, insan seven, kolektife hizmet etmeyi seven bir yapı aktif edebiliyor. Adaletli oluyorlar. Kişi hem kendi hakkını hem başkalarının hakkını korumaya eğilimli olabiliyor. Hayal gücü yüksek olabiliyor, sezgiler, hisler kuvvetli olabiliyor ve Kova etkisiyle kişi teknoloji, dijital, sonrasında yazılım, mühendis bu tarz meslek alanları da daha destekli olabiliyor. Sonrasında eğer ki Jüpiter'iniz Balık burcuna yerleşmişse burada iyimserlik, duygusallık, insanlarla iyi olmak, iyi ilişkiler kurma, kurmak, uyum bunlar ön plana çıkabilir. Ama çok iyi olursak, çok fedakar olursak iyi niyetimiz suistimale açık duruma gelebilir. O yüzden her yerde olduğu gibi burada da dengeyi korumamız gerekiyor. Biraz böyle ruhsallık, spiritüellik, manevi değerler bunlar güçlü olabilir. Ve Jüpiter balığa yerleştiğinde de yine zamanla kilo almaya yatkınlık verebilir. O yüzden buralarda dikkat etmek gerekiyor. Jüpiter bildiğiniz gibi on iki yılda gerçekleşen Jüpiter döngülerimiz var ve bu kişiye hayatta şans, bereket, bolluk, güzellik, belki kariyer fırsatı, belki gayrimenkul fırsatı gibi güzel etkiler veren bir döngüdür. Öncelikle on iki yaşta başlar ve bu ön, bildiğiniz gibi eğitim hayatına atılmış oluyor. Eğitimde ilerleme kaydedilir, zihin açılır, farkındalık başlar. Sonraki döngü yirmi dört yaşa denk gelir ortalama. Burada çocukluk sona erer. Kişi artık biraz daha hizmet odaklı olmaya başlar. Doğru kullanılırsa hayatı güçlü biçimde destekler. yirmi dört yaştaki döngü. Sonrasında otuz altı yaşa denk gelir. Burada da sistem artık kişiye güzel etkiler verir, ödüllendirmeye başlar. Hangi evinizdeyse kariyer, para, ilişkiler bunlarla ilgili kişiye güzel, şanslı etkiler, fırsatlar sunabilir. Önemli olan farkındalıkla bunu değerlendirmeyi bilmek. Sonrasında yine on iki senede bir bu döngüler devam eder. Jüpiter bolluk bereketle alakalıdır. Ama retro olduğunda ve zor açılar aldığında bu güzel etkilerinin üstü biraz kapanıp engellenebiliyor. Dediğimiz gibi harita bütünlüğü bütün yorumlarda çok önemlidir. Gelelim Satürn gezegenine. Satürn bildiğiniz gibi Oğlak ve Kova burcunu yönetir. Yengeç Aslan'da zarardadır, Terazide yücelir, Koç burcuna düşüştedir ve genelde bir burçtaki transit süresi de iki üç yılda bir olur. Satürn hayatımızda sınav gezegenidir, öğretmen gezegendir. Hangi burçtaysa, hangi evdeyse O konulardan bize sorunlar yaratıp olgunlaşmamızı, değişip dönüşüp gelişmemiz gerektiğini anlatır. Önemli olan verdiği sınavı almak, farkındalığımızı, muhakememizi geliştirmek. Eğer ki haritanızda Satürn Koç burcunda bulunuyorsa, Koç kişi, Koç burcuna yerleşen kişinin en büyük sınavı genelde kendisiyle oluyor. Erken yaşta sorumluluk sahibi almak zorunda kalabiliyor. Ailesiyle veya kardeşiyle ilgilenmek, sorumluluk almak zorunda kalabiliyor. Sonrasında Koç'un özellikleri sabırsızlık, fevrilik, böyle ani kararlar, dürtüsellik, bunlardan yana sorun yaşayabiliyor. O yüzden bunları dengeye getirmesi lazım. Eğer Satürn zorlu açılar alıyorsa o öfke kontrolü, saldırganlık, sonrasında böyle küçük kazalara açık olma gibi durumları tetikleyebiliyor. O yüzden sabretmeyi öğrenmeli, daha empatik olmalı, düşünerek hareket etmeli, ani dürtüsel kararlar vermemeyi burada Satürn Koç'un öğrenmesi gerekir. Sonrasında ve Satürn aynı zamanda sağlık etkilerini de anlattığı için Koç'a yerleştiğinde baş bölgesini anlatır. O yüzden baş kafa bölgesiyle ilgili sinüzit, migren, baş ağrısı gibi başla ilgili aklınıza gelen durumları anlatabiliyor. Satürn Boğa burcuna yerleştiğinde burada daha çok parayla ilgili konuları anlatır. Temel sınavı maddi güvenlik, özdeğerler, sahip olma duygusu bunlar üzerindendir. O yüzden parayla ilgili kaygılar verebilir. Sonrasında yetersizlik hissi bazen verebiliyor, bazen o kıtlık bilinci verebiliyor, paylaşmakta zorlanabiliyor. Burada daha çok sorun parasal kaynaklarla alakalı olabiliyor ama burada maneviyatı geliştirmek, paylaşmayı öğrenmek, kendi değerini maddi şeylerle ölçmemek önemli. Sağlık açısındansa Boğa burcunda boyun, boğaz bölgesini anlatır ki burayla ilgili sorunlarda bir etki gördüğünüz takdirde doktor kontrolünüzü ihmal etmemeniz gerektiğini anlatır. Satürn ikizlere geçtiğinde ikizler daha çok bildiğiniz gibi iletişimle alakalıdır. Öğrenme, yakın çevre, kardeş, kuzen bunlarla alakalı sorunlar verebilir en basit haliyle. Sonrasında her şey derinlemesine inen, arkasını sorgulayan, eleştiren bir yapı da verebilir. Dediğimiz gibi kardeşler arasında, kardeş kuzen arasında sorun verebilir. İletişim anlamında sorun verebilir. Olumsuz açılarda dedikoduya meyil verebilir. Ve sağlık açısından da ikizler işitme organlarını anlatır. O yüzden işitmeyle ilgili ve aynı zamanda çift organlar, akciğerler, işitme, konuşma bunlarla ilgili kronik rahatsızlıklar verme durumu olabiliyor. Olduğu takdirde kontrolünüzü ihmal etmeyin diyebiliriz. Satürn yengeçe yerleştiğinde yengeç daha çok bildiğiniz gibi aile konularını anlatır. O yüzden aile içinde zorluklar, anne baba arasında belki zorluklar, belki duygusal güven ihtiyacı zedelenmiş olabilir. Aile ilgili mesafeli soğuk ilişkiler kurabil, kurmuştur. Bu tarz bir çocukluk geçirmiştir ya da mal mülk edinme konusunda gecikmeler yaşanmıştır gibi durumları anlatır.
Ve yengeç burada mide ve meme bölgesini anlatır. Aynı zamanda tansiyonu da anlatır. O yüzden genetik olarak da eğer ki dördüncü evde bir Satürn yengeç varsa genetik olarak da geçebiliyor. O yüzden kontrolünüzü aksatmamanızı tavsiye edebiliriz. Buna illa olacak değil, sadece etki alanları sağlık açısından. Satürn'ünüz eğer aslandaysa, aslan çocukları anlatabilir, aşk hayatını anlatabilir. Sonrasında yaratıcılıkla alakalı olduğu için kişi yaratıcılığını, yeteneklerini geç fark edebilir veya fark edemeyebilir. Sonrasında egoya dayalı sorunlar yaşayabilir, ben merkezi veya onaylanma beklentisi olabilir gibi durumlar verebiliyor. Çocuklarla ilgili sorunlarken örnek veriyorum. Çocuk sahibi olmak istemeyebiliyorlar veya çocuk olur ileride iletişim problemi olabilir veya çocuğun sorumlu kişiye çok ağır geldiği için çocuk sahibi olmak istemeyebilir gibi etkiler verebiliyor. Buraya şifa almak için çocuklarla, ihtiyaç sahibi çocuklara belki yardım etmek, onlara destek vermek şifa sürecinde katkı sağlayabilir. Ego kaynaklı sorunlar olabilir dedik. O yüzden kibir, ego bunları dengeye getirmek gerekiyor. Sağlık anlamında da aslan daha çok kalp, damar hastalıkları, dolaşım sistemi, tansiyon buraları anlatır. Satürn eğer Başak Burcu'na yerleşmiş ise, Satürn'de sınavı genellikle ya sağlıktan ya maddi konulardan olabiliyor. Yapı olarak detaycı, gerçekçi, mükemmeliyetçi olabiliyor ama kaygı, takıntı, vesvese bunlara da sebep olabiliyor. Sonrasında sağlık anlamında hizmet sektörü, sağlık sektörü, tıp, araştırma, strateji, kayık tutma bu tarz alanları destekler. Ama Satürn döngülerine dediğimiz gibi para, sağlık, iş ortamı bunlarla ilgili sorunlar verebiliyor. Özellikle Satürn altıncı evde ise o sindirim sistemi, mide, bağırsaklar buralara biraz daha dikkat etmek gerekir. Çünkü aşırı stres, kafaya takma sindirim sorunlarına sebep olabiliyor. O stres yönetimi önemli. Satürn eğer terazi burcuna yerleşmişse burada daha çok sınav iki ilişki, ikili ilişkiler üzerinedir. Bu yerleşimleri işbirliği yapabilme, insanları organize etme yeteneği verebilir. Adil olur, kurallara bağlı olur. Gelişmiş adalet duygusu vardır. Bu yüzden avukat, yargıç, hukuk, medya bu alanları da destekler. Özellikle onuncu evde ise. Ama işte ikili ilişkiler konusunda ki Satürn beşinci evde ise bu evlilik öncesi aşk hayatını da ön plana çıkarabilir. yedinci evde ise zaten evliliği anlatır. Satürn döngülerinde ilişki konularına dikkat etmek gerekir. Sağlık anlamında da terazideyken böbrek, bel bölgesi, şeker hastalıkları bu tarz konular etki alanıdır. Satürn Akrep'e yerleşti ise burada Daha çok paylaşılan kaynaklar miras, tazminat, nafaka, borçlar, banka borçları bunlar etki alanıdır. O yüzden bu tarz konulara dikkat etmek gerekir. Borç vermek, kefil olmak, vekalet etmek bu tarz işlere dikkat etmeniz lazım. Özellikle Satürn Akrep'te ise sekizinci eve yerleştiyse bir de retro ise burada örneğin miras alma konusunda kişi gecikmeler, zorlanmalar, umduğunu bulamama gibi zorlu etkiler verebiliyor. Sonrasında aynı zamanda Satürn Akrep'teyken kişi daha sabırlı, dayanıklı olabilir. Krizi yönetme konusunda daha güçlüdür, daha kontrollüdür. Hayatını kontrol etme arzusu yüksektir. Onun dışında sağlık anlamında da akrep üreme organları, kadın hastalıkları ve prostat bölgesini anlatır. Satürn'ünüz Yay burcuna yerleştiyse, bu da Jüpiter'in koruyuculuğu vardır. O yüzden sınavlar genelde hafif geçer. Yurt dışı ile ilgili konularda örnek veriyorum, çıkarken belgenin eksik olması ya da üniversiteyle ilgili hocayla anlaşamaz, kalacak yer sıkıntısı olur gibi etkiler verebiliyor. Aynı zamanda buradan ilmini, bilgisini güzel anlatan insanlar da çıkabilir. Yaydayken sağlık anlamında karaciğer, mide, apandis, diyabet bu tarz konular etki alanıdır. Satürn eğer Oğlak burcuna yerleştiyse burada sınav, otorite figürleri, iş hayatında patronlar, müdürler daha çok bunlarla alakalı olabilir. Yapı olarak disiplinlidir, sorumluluk sahibidir, çalışkandır, liderlik yapısı verir. Ama dediğimiz gibi sorun alanları burasıdır. Bir de ev türetme sisteminden eşin ebeveynlerini de anlatır. O yüzden burada mesafenin iyi ayarlanması önemlidir. Sağlık anlamında da dişler ve iskelet sistemini yani bel ağrısı, sırt ağrısı gibi durumları anlatabilir. Satürn Kova burcuna yerleştiyse burada kişinin sınavı arkadaş çevresiyle ilgili olabilir. Sosyal gruplar, kolektif bilinç daha çok bunlarla alakalıdır. Kişinin o hümanist yapısına rağmen kalabalıklar arasında biraz arasında mesafe koyabilir. İnsan sevse de kalabalık sevmeyebilir. Sonrasında arkadaşlarla sosyal çevresi belli döngülerde sorun yaşayabilir, hayal kırıklığı yaşayabilir gibi etkiler verebiliyor. Özellikle o Satürn Kova on birinci eve yerleştiyse. Onun dışında kişiye bilgi, teknoloji, dijital bu tarz alanlarda yetenek verir, ön plana çıkarabilir. Sağlık anlamında da Kova dolaşım sistemini, hormonları ve genelde varis problemlerini anlatabilir. Son olarak da Satürn Balık burcunda ise burada sınav daha çok psikoloji, duygusal alanda zorluk, bilinçaltı bunlarla alakalı olabiliyor. Duygusal hassas bir yapı verebiliyor. O yüzden böyle içe kapanıklık, melankoli, depresyon bu tarz durumlar varsa bunlar konusunda destek alınabilir ki kişinin hayatı daha konforlu hale gelebilsin. Özellikle retroysa ve on ikinci evde ise buna ekstra dikkat edebilirsiniz. Onun dışında hisler, seziler kuvvetli olabilir. Psikik yetenekler verebilir.
Ama dediğiniz gibi biraz zorlu bir yerleşimdir. O yüzden psikolojiyi ön plana almak, gerekirse destek almak, burayı güçlendirmek burası için önemli. Belki sanat, hobi, yeteneklerine yönelip buradaki enerjiyi sağaltabilir. Sonrasında dediğiniz gibi Satürn sağlık anlamında psikolojik sorunlar, depresyon, asabilik, sonrasında bir de ayaklarla ilgili ve vücuttaki sıvıları da anlatar. Bunlarla ilgili de sorun verebiliyor. Satürn döngülerinden de bahsedelim. Bu Satürn'ün doğum haritasında kendine ait bir döngüsü vardır. Doğum haritasındaki nataldaki Satürn'le gökyüzündeki transtaki Satürn'ün bağlantısıyla alakalıdır. Ve kare, karşıt kavuşum yaptığında hayatınıza önemli durumları, sınavları, sorunları tetikleyebilir. Ama dediğiniz gibi amaç burada öğretmen gezegendir. Anlatmak istediklerini anlamak, oraları şifalandırmak önemli. Genelde ilk döngü on dört yaş, sonrası yirmi bir, sonrası yirmi sekiz otuz yaş civarı, sonra otuz beş otuz altı yaş civarı gibi kişinin haritasına göre değişebilir. Bu tarz yedi yılda bir kendini gösteren döngülerdir. Satürn sınavlarını hafifletmek için birincisi bol okumak, öğrenmek, farkındalığı arttırmak, muhakemeye geliştirmek, bunlar çok önemlidir. Çünkü Satürn kişinin kendisini geliştirmesi ve kolektife faydalı olmasını ister. İkincisi de başta dediğimiz gibi Satürn'ün bulunduğu evin karşı evini çalıştırmak. Örneğin dördüncü evdir, onuncu ev, kariyeri çalıştırmak gibi. Sonuncusu da haritanızdaki Jüpiter'i çalıştırmak da Satürn'ün sınavlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Jüpiter ve Satürn'ün burçlardaki etkisi, haritalardaki etkisi de bu şekilde. Videomu beğenmeyi, takipte kalmayı ve astrolojiyle ilgilenen arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.